Havaya zıpladı lavuk. Ya varmış lan. Lavuk havaya zıpladı diye.
Adam bir
Poşetle bir şey arıyor. Ne yapıyor? Kanka poşetin dibinde çubuk kraker var baksana.
Negro zannetti.
Sen o vitesi hiç kullanmadın mı?
Hayır bak altıncı vites ne biliyor musun? Karlı havada kalkarken oğlum sor,
Ya ne alakası var?
Evet.
karlı havada kalkarken altıya atıyorsun, araba dört çarpı dört görevi görüyor.
Evet.
Sen hiç kullanmadın mı altıyı?
Bunda, bunun arabada D birden
Kullandı. Ya yalan söylemeyin işte.
oğlum biz bok yedik, bununla yola gidiyoruz.
Sen nasıl bilmezsin altıncı vitesin ne işe yaradığını ya?
Aynayı göremiyorum.
İyi de sen aynaya bakma, düz git her zamanki gibi.
Oğlum tamam.
Ya Kubilay ya yeter. Vallahi hasta olacağız ya.
Kubilay kovanı vereyim mi?
Kanka bir şey yapmıyorum ki.
Ya niye grip oldun sen bugün ya?
Oğlum salı günü oldum sizin yüzünüzden. Kahve içelim, kahve içelim, gittik içtik ya. Tövbe tövbe.
Kadar var ya toz toprak dolu. Simsiyah oldu.
Virüs temizliği. Susurluk'ta mola yapıyoruz. Ulan bir köfteci Yusuf arayalım dedik. İki buçuk saat yollarda telef olduk ya.
Buradan bir de geri döneceğiz değil mi?
Köfteci Yusuf.
Reklam parası al. Öyle değil, öyle değil. Dişlerini gösterme.
Bir daha ısır bakayım. Dişlerini gösterme ama.
Ben şöyle vereyim mi?
Filmlerde kasabalar olur ya.
Evet. Kubilay saat kaç hacı?
Beşi çeyrek geç.
Neredeyiz?
Ee, şeytan tapınağında.
Şeytan sofrası lan. Şeytan tapınağı değil.
Bana göre tapınağı.
Oğlum ne yapıyoruz biz bu saatte burada ya?
Kubi. Kubi sen nasıl bir tarikatın işine düştün?
Otel rezervasyonunu yaptık da oteldeki arkadaş dedi ki saat on ikide giriş yapabilirsiniz.
İki de
Biz de geldik beş buçukta Ayvalık'a.
biz de bu arkadaşa geldik.
Dedik ki bari gün doğumunu izleyelim de vakit geçsin. Diğer arkadaşlar arabanın içinde yatıyor orada. Evet burası abi. Bu arkadaş mı şeytan?
Ha, kızı var.
Taş at bakayım Kubi.
Geri seker arası.
Bu kadar çok mu seviyorsunuz burayı?
Evet, çok seviyoruz.
Şş, semaveri aldın da çay nerede? Ali.
Onu da siz düşünseydiniz oğlum, ben semaver alıyorum, çay alıyorum demedim ki.
Çok soğuk. Soğuk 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 soğuk. Yapmıyor mu? Sen de meşhur olacaksın. Abi buranın var ya normal zamanda bir hali var. Bir kalabalık burası. Ya iğne atsan yere düşmez ya.
Sezonu
Vallahi sezonu ben açtım ha. Ya imkansız ya buranın böyle şu vaziyette görülmesi var ya. Yollarda bir tane araba yoktu ya. Oğlum yemin ediyorum bu koku kaldı burada. Şş, adam çay verecekmiş bu arada. Ama sallama dedi, problem olur mu dedi. Baba ha, hallere bak. Şimdi senin bu pozunun adı ne?
yapmıyorsa var ya.
Şuradan alsan daha iyi olur şu tarafa.
Sigara içiyor gibi yap bakayım. Öyle yapmıyor lan. Kafayı da eğmen lazım.
Ha Mustafa Atatürk gibi mi?
O ne ya?
O nasıl bir ses?
Hala poz veriyor sana.
Yavrum benim. Ali müziğini versene oğlum çekim yaparken. Ver müziği.
Tavsiye çekilir abi.
Ali.
Hadi ok meydanı style hadi.
Hadi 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 dans et bakayım.
Hadi.
Şşt. Başla.
Titriyor bak.
Başlayın.
Sen onu çek, arkasından ben çıkayım.
Gel gel. Başla.
Onu çekme.
Dur bekle. Hazır. Sen hala Kocatepe pozunda mısın?
Evet, Tostçular Çarşısı'na az kaldı, hatta geldik. Şu Ayvalık tostunun mucidi. kırk senelik mekan.
kırk senelik mekan abi. Biz çalışanız ama mekan en eski mekan budur, bilginiz olsun yani.
Sizin özelliğiniz ne abi diğer tostlardan peki?
Bergama tulum, kasap sucuk. En eski, en eski tost bu zaten.
Bu, bu dükkandan mı çıkmış yani bunlar?
İlk, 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 ilk yapılan, ilk yapılan tost bizden belki önce birkaç tane eski Ayvalık'ın yerlisi yaptı böyle ufak barakalarda ama ondan sonra gelen en eskilerden biri budur. Mekanın da zaten yaşından belli.
Hı hı.
Zaten yediğinizde de göreceksiniz.
Ayvalık merkezde Aşkın Tost Evi. Bu dükkan kırk senelik dükkanmış ve Ayvalık tostunun çıktığı yer. Bu arkadaş da ilk kaşar.
Sonra tuluma döndü.
Evet baba, tost bu. Tulum peyniri, kasap sucuk. Amerikan yok değil mi bunda?
Yok. Onu İstanbul'da.
Vallahi enteresan bir yer keşfettik şimdi. Bayağı arabayla <laughs> aralara derelere girdik. Semaver getirdi arkadaşlar. Çay içelim güzel bir yerde. Yani müthiş bir manzaraya çıktık. Arabayı çektik şimdi kenara, gösteriyorum size manzarayı. Hacı nasıl? Vay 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 vay. Ya bu semaverde böyle bir sahne olduğunu zannetmiyorum ya.
Abi yok da çilekeş ya.
Sen ne yapıyorsun? Mesaide misin?
Manzara çok güzel.
Ulan burada böyle manzara var. Ali, bu tekniğin adı ne? Bu çay koyma tekniğinin adı?
Bırak bırak tamam.
Söyle söyle. Uyudun mu paşam? Bakalım misafirliğe gidelim. Housekeeping.
Efendim?
Şey, yatağınızı biz yanlış anlamıştık. Çift kişilik yaptık sizi.
Ha evet aynen.
Oo.
Onu değiştirelim.
Ben de onu söyleyecektim
<laughs> Tek
On,
abla.
kişilik yap.
onların onların canına minnet.
Ayrılıyor değil mi abla?
Bakayım.
Ayrılıyor ayrılıyor.
Ha tamam, süper.
Ayırırız onu.
Oo. <laughs> Hayırlı işler.
Abla şey, bu arkadaşlara balayı odası yapar mısın? <laughs>
Hayırlı işler, hayırlı işler abi. İbrahim de diyordu ki keşke duble olsa diyordu.
Bizimki iyi diyor.
Kubilay hadi kendi odana.
Müşteri geldi.
Müşteri bekliyordu da sen geldin.
Ha.
Bir pazar sabahından günaydın. Hah. Günaydın da bakayım.
Günaydın.
Bu arkadaş da Kastamonu.
Günaydın.
Kastamonu niye meşhurmuş?
Pastırması.
Ne pastırması ya?
Kastamonu pastırması.
Sarımsağı meşhur oğlum.
Ya, oo, senin daha haberin yok.
Senin? Bu bayılmış. Kastamonu'na gittik İbrahim. Sarımsak alacaktık, şey dediler. Yolculuğa koymayın sarımsağı.
Ama onun düşü yeter diye.
Kastamonu sarımsağı acı böyle bir koku yok dediler.
Ha, doğru demiş.
Allah Allah.
Ha, felaket.
E Mustafa ile Mustafa ile yola çıkarken de yolculuğa koymayın diyor.
Acı.
Bagaj bölümüne <laughs> koyuyorlar. Böyle bir koku yok diye.
<laughs> Evet, sende niye öyle bir koku var hacı? <laughs> Hiç sevmediğimiz şey ya. Açık büfe. Buradaki hiç kimse sevmiyor. Değil mi?
Nefret ederim.
Sen açık büfe sevmiyorsun. Sen seviyor musun?
Yok be.
Kapat gözünü. Kapat gözünü, ver elini. Oğlum kapat.
Gözünü niye kapatıyor? Gözü de doysun.
Gözünü...
Hacı ürkünce bu tribe giriyor. Korona gibi çıldırıyor amına koyayım. Lan ver elini, kapat gözünü oğlum. Sen kendini yırtmadın mı dünden beri amına koyayım?
Yo Kubilay'dı oğlum, ben de Kubilay'ı mı karıştırıyorum?
Ha? Gel gel.
Poposuna baksana, sert mi yani?
Oo. Ona lan bamya kadar şey. <laughs>
Anam!
Ulan o ben de bir şey çıkartacak zannettim ya. Lan geri git lan.
Beğenmedin mi?
Şuncacık lan şuncacık.
Gözünü doyurmadı mı? <laughs>
Çok mu sıcak burada?
Da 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 da.